Efendim, altıncısı düzenlenen Merhamet ve Emek Ödülü'ne öncelikle hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Aliye Timisi Ersever. Şimdi efendim, Merhamet ve Emek size nasıl bir çağrışım yapıyor? Öncelikle onu öğrenmek istiyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir davete geldiğim için. Çünkü isimler gerçekten son zamanlarda olması gereken şeyler. Merhamet ve emek. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor. Merhamet olmadan da insan olduğumuzu anlayamıyoruz. <clears throat> Son zamanlarda özellikle sokak canlarımız üzerinde yapılan öldürmeler, yaralamalar, insanlardaki merhamet duygusunun yeniden yeniden şekillenmesini gerektiriyor. Emek de yaptığınız bir işte emek sarf etmeden, emeğiniz de bir yere gitmeden bir yere varamazsınız. Her şey için emek emek gitmemiz gerekiyor. Nasıl bebeklerin bir emekleme süreci varsa her işin de bir emekleme süreci var. Tabii geldiğimiz koşullarda ülkemizde barış ve kardeşliğin olması, insanlardaki merhamet ve birbirlerine olan saygı duygularının daha çok kazanılması, kötülükten beslenmeme, en ufak canlıya bile emek verme artık çok önemli. Toplum olarak bunları yeniden kazanmaya ihtiyacımız var. İnşallah bu ödül töreninde bir vesile olur diyorum.
Efendim çok teşekkür ederim. Tekrar kutluyorum sizi katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.